Radon gazın e, radyoaktif bir gaz. E, çevreye alfa ışıması yayıyor. yayıyor. Özellikle e, radon gazının solunmasıyla e, radon gazı akciğere geldiği zaman e, yapıla, radon gazının e, bozulması sonucunda alfa ışıması meydana geliyor. Bu alfa ışıması e, vücuttaki e, D N A moleküllerine ve hücrelere e, zarar verebiliyor.
Yıldız Teknik Üniversitesi ve Kocaeli Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta radon gazı seviyesinin normaline göre dört kat arttığını tespit etti.
Biz depremden hemen sonra depremin üçüncü gününde bölgeye intikal ederek orada radon gazı ölçümlerini yaptık. Bu radon gazı ölçümlerinden önce cihazımızı test ettik. Orada yaklaşık on bin bekerel civarında ölçümler yapmıştık. Bölgeye gittikten sonra bölgedeki ölçümlerimiz otuz beş bin kırk bin arasında maksimum saat başı bu ölçümleri yaptık. Ölçümlerimizden bir tanesi kırk üç bin civarında oldu.
Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından öğretim üyesi Doçent Doktor Osman Günay ile öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Yalçın dokuz on iki Şubat tarihleri arasında Kahramanmaraş'ın Elbistan ve Ekinözü ilçeleri arasında bulunan Akpınar Köyü'ndeki toprakta saha çalışması gerçekleştirdi. Yapılan ölçümlere göre radon gazı seviyesinin depremin ardından dört kat fazla olduğu hesaplandı.
Yani Kocaeli'ye göre dört kat daha fazla radon gazı çıkışı var. Fakat e, bizim bu çalışmamızı tamamlayabilmemiz için e, depremden altı ay sonra, bir sene sonra bütün depremler, artçılar bittikten sonra oranın normal e, seviyesini belirlememiz lazım. Gerçekte ona göre kıyaslamamız lazım. Keşke imkan olsaydı depremden önce ölçüm yapabilmiş olsaydık, e, işte depremden önce ile depremden sonrayı rahatlıkla kıyaslayabilirdik. Ama ilk bakışta şöyle baktığımız zaman işte bizim yaptığımız çalışmaya göre orada e, Kocaeli'ye göre orada e, yaklaşık olarak dört kat bir e, radon gazı konsantrasyonunun fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tabii toprak açıldığı müddetçe e, ve hareket olduğu müddetçe orada saklı olan radon gazı yukarıya doğru e, çıkmakta devam ediyor şu anda. E, radon gazı için e, maskeye gerek yok. Radon gazı açık havada olduğu zaman e, çok fazla bir e, etkisi yok çünkü çok dağılıyor. Bunun için vatandaşlara yapabileceğimiz en büyük tavsiye şu: özellikle zemin katta bulunanlar, şu anda orada oturanlar, evleri sağlam olanlar veya bölgedeki diğer insanlar, özellikle zemin katta olanların evlerini havalandırmalarını tavsiye edebiliriz. Ee, sabah, öğle, akşam şöyle bir havalandırdıkları takdirde radon gazı dağılacaktır. Yapılabilecek en güzel önlem bu.